Bu videoda Gümüş Elo'da beş Radiant maça giriyoruz ve önce on el veriyoruz. Sonrasında maçı çevirip e, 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 devamı. Daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Hoşunuza giderse şu an şu beğeni tuşuna basın abi. Eyvallah, teşekkür ederim. Hazır mıyız?
Hazırız kaptan.
Sizi duyamadım.
Şimdi Ege abi bir şey söyleyeceğim. Ne yapacağız abi şimdi bir dakika. Bana dedi ki şu an...
Aa körüm.
Geldim geldim yardıma.
Ya vurdu beni.
Klon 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 klon.
Oha tekte buldu lan.
Yüksel senin için kurt sokuyorum.
Be abi direkt oyun be.
Geldim geldim arkaladım.
<laughs>
Koşuyorum.
O kurt ya of ya.
Şey değil mi? Ensar.
Ensar Ace mi? Oy.
Ama ace attırdık lanet.
Yine bir reis ya.
Bu ne oğlum ya? Ensar var ya tek başına taşıyor ya.
Aga,
Yıldız atayım da küfret, küfretmiş gibi durayım.
<laughs>
ben de yapayım aynısını.
<laughs>
Seni
Tepe tepe tepe.
Ya hayır.
Nerede lan?
Oğlum nerede lan bunlar?
Ben şuraya bir tepe atayım bakayım.
Ben B'ye girdim beyler. B kuruyor, B kuruyor.
Burada wall var.
B kuruyor.
A'da wall var.
B mi kuruyor? Kolu kim verdi acaba?
Bu kolu abi kim verdiyse helal olsun ona.
Oh.
Aga Ensar verdi bence.
Kanka C T var bir tane.
Evet abi.
Yakala chat, yakala chat, yakala.
Bak koşarak vuracağım. Kanka Ensar var ya bak ha, hakiki söylüyorum ki bu adam gümüşse beni öp kanka.
Ensar fena.
Kanka bunlar bence gümüş
Ben
Vuruyor, vuranları var da değil değil de birazcık fazla yerde oynamak gerekecek.
değil ha, haberiniz olsun. Evet evet bunlara beyler on on round kafi. Bak bunlarda çünkü da, elmas falan var. Bunlar galiba şey yapıyor. Hani ya ortaya karışık girmişler. Kanka çok kötüsünüz.
Oo, bu laf geldiyse kaldı iki round.
<laughs> gülelim kıs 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 kıs.
Sen git internetini düzelt önce. En azından biz ping ile kill almıyoruz bedavadan.
Kıs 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 kıs.
Komik mi? Kes sesini. Peek yazmayı bilmiyor diyor adam bana. Aa.
<laughs> Buna buna kıs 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 yani <laughs> gerçekten.
Kıs. Allah be.
Orijinali peek bu arada arkadaşlar, iki el olan.
Cenk abi pesi.
<laughs>
<laughs>
Bir el mi kaldı şimdi?
Evet.
Aynen.
O zaman diğer ele para biriktirin. Çekmeyin. Bende dokuz K var. Şerif atarım size ya da Baki falan.
Çekmesene abi.
altıya beş gidiyorsun jetle.
Şey. Yüksel abi.
Aga ne anlatıyorsun?
Yüksel abi.
Oğlum bunlar bu arada acayip sinirlendi ha.
Baba kaçar. Yakala chat, yakala chat, yakala chat, yakala chat.
Ah be, Bican, Jet Bican.
Bak adam chatim diğer roundda saklamadı ultisini. Bu round kullandı. Yakala chatim diyor. He, yakalıyor chatim seni. Oğlum bunlar çok dalga geçiyor ya. Eziklere bak diyor ya adam. Kanka ezik falan diyor ha.
Birazdan görecekler ya birazdan. Az kaldı. Son rush, son haklarıydı bu.
Beyler killerinizi toplayın diyor. Olur. Seni geçersek.
Ya yedi vuruşa bak aga ya. Düzgün oynayın ya.
Ha bir de V P kazandık üstüne.
Beyler.
V P aldık bir de üstüne.
V F kazandık beyler. Hadi go. Full tryhard an itibariyle başlıyoruz beyler.
Aga ben şu an ama...
Showtime. A'ya short şey flash attım.
Short var. Short'ta short var bir.
Yok var mı?
Boş herhalde.
Ha, var abi.
Burada burada iki var.
Bir var.
Hatta üç galiba.
Geri dön dönüyor mu?
Nice oğlum. Kurt atarım tipiden.
Oğlum yok, burada pusuyor bu.
Rez gelecek ona.
Gel gel gel. Flash pick atalım.
Rez gelecek ona Ali.
Geliyorum abi geliyorum.
Flash pick atalım gel.
Geliyorum abi.
Heal var mı?
Geldim.
Var var var. Bir
Kaya long, kaya long, long, long,
Öldü.
tane long, bir tane long.
longta, longta, longta.
İkliyorum ben longa. Öldü.
Yakala chat.
Nice.
Kanka kıs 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 yazalım biz de, kıs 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 kıs.
Yakala chat.
Kıs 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 kıs.
Yaz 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 yaz.
Beyler A short'a insta koşuyoruz. Ben direkt kurdu çıkartıyorum. Buraya duvar e, klasik plant'ı alıyoruz. Ona göre. Bakın full tryhard.
Arkada trap yok ama ona göre dikkat.
Ben direkt koşuyorum abi.
Hiç gerek yok. A'ya A'ya direkt koşuyoruz. Ben sizin için kurt açacağım zaten. Adamlara aşırı tryhard. Bak hiçbir şey yazmayın. Bu adamlar bir çıldırsın alttan.
Adam wall attı.
Sol yok. Sağ yok.
Oradan döndü direkt bu arada.
Lambada.
Knife yedim.
Smoke, smoke atamıyorum.
Biri lambada. Smoke bekleriz, sorun yok.
Ben lurk'teyim abi. Vurdum bir tane.
Heyo lambada.
Backside, low, bir canı var Gekko. Backside.
Öldü lamba. Flash pick. Yemedi flash'ı.
Attım sana heal.
Raise.
Öldü Jet.
Bir can, bir can, raise bir can, raise
Lamba.
Bıçak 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 bıçak.
bir can.
Çiz şunu çiz.
Bir can, knife yer, knife yer, bir saniye, bir can.
Nice.
Nice.
<laughs>
<laughs> Beyler aynı aynı taktik, aynı taktik.
Çaktırma oğlum, çaktırma, gizli.
Gel gel A short'a gel. Aynı taktik. Gel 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 gel.
Oo, kıs kıs kıs.
Oo.
Temiz görünüyor.
Harbi.
Temiz görünüyor. Lamba da temiz. Bestekler. Bestekler beyler. Güzel güzel güzel.
Cover'da adam var.
Helal olsun. Helal olsun aslanlarım.
Backside mıdır o? Bir daha zıpla. Zıpla, illa Ceng'e gidiyor.
Bir tane daha, bir tane daha shower, bir tane daha.
Ceng'e gidiyor.
Aa, el gidiyor. El gidiyor. Line up, line up, brim line up. <laughs>
Hayır sakin ol, gidemez, gidemez.
Shower, shower galiba. Ha yok tamam.
Oha Ensar bir şey söyleyeyim mi?
Vandalı var.
Backside, backside, backside.
Ensar kesin diye.
O bedava vandal.
Sage V P mi hazırla kınık. Beyler bu iki kişi B arkasına lurk'e kalsa Yoru'yla Sebastian olur mu? Biz de A short'a pushlasak üçümüz.
Kaldım okey.
O
At smoke'ları duvarın üstünde olabilir.
Atıyorum, atıyorum.
Yo.
Rotate at.
Aa, dümenden attım.
T
At T P at.
T P atsanıza.
P, T P'li, T P'li. T P mi gelir?
Bolumu mu kırdı onlar?
İki öldü. Bilmiyorum nerede kanka.
Aga Raze'leri de bait'te adamların.
Uyar abi dur ya.
Sol temiz. Sağ temiz. Lamba ısırdım. Flash da atıyorum.
Heaven var, Heaven var, Heaven var.
Molladı burayı.
Knife yedik ya.
Ares var ha onda, dikkat edin.
Bir üç saniye bekleyin arkadaşlar.
Kanka bizi kaldır bakayım bir.
Sage, Sage Shower.
Bekle seni kal kaldıracağım.
Kaldır bakayım bir bizi.
Ananı.
Anam. Aga adamın anasına niye sövdün kanka?
Heaven heaven heaven. Korktum kanka, Raze ultisi yiyeceğim sandım.
Deşleri izleyeceğiz.
Heaven öldü mü?
Öldü öldü.
Öldü.
Ölmüş tamam.
Burada lan galiba.
Aha.
Beyler bunlardan hiç çıt çıkmıyor ya alttan, farkında mısınız? Kıs kıs kıs.
Kanka şu an
Harbi.
beş immo beş
Aa, ayıktılar
Oha videoyu
aldık.
adam.
bildi lan yazdı direkt.
Adam tanıdı oğlum.
Nasıl bu kadar hızlı tanınıyoruz abi?
<laughs>
Bunları bence salmayalım ya.
Bunlara.
<laughs>
<laughs>
Bundan salmasak mı acaba? Abi güzel flash.
Bomba flash'ı boş ver kanka istersen
Oy.
<laughs>
sen. Ha burada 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 Ares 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 sarsıldı.
Nör. Nörfte sonra, nörfte sonra Cenk abi bozdu.
Long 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 birim long şey e, birim diyorum lan şey olur helal.
Öldü öldü öldü.
Trap yok arkada.
Ya bunu var ya bu saatten sonra yabancılara yapmamız lazım ya. Yemiyorlar oğlum. Türkler harbiden yemiyorlar ya. Kanka adamlar T P'nin içinde.
Bakalım.
Aa sağda sağda ya
Biri T P'nin
Lan niye
kanka.
içinde.
Oy. Tipin içinde mi hala o ya?
Evet. Öldü.
Tek söz.
Beyler sol temiz. Beyler sağ temiz.
Abi dedim.
Beyler lamba temiz.
Gekko, Gekko var.
Shower'dalar, shower'dalar.
Kaç showers? Ulti açtım ben bu el.
Öldü bir.
Sanırım duvarı kırmaya geliyor ultim.
Oo, kaç kişi adamsın be.
Öldü.
<laughs> on beş.
İnanılmaz. beş Immortal Silver ile de maça girdik. Çok güzel vuruşlar.
Bana bir flash.
Sonuç ne sizce?
Bu arada kızdı bu çocuk ya, bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum bu çocuk sinirli ve bu çocuk bizim içeriği bilemedi. Bak Immortal falan diyor kanka. Bu çocuk başka içerikle karıştırıyor.
Evet evet.
Yaşat sayda çözüyor çözüyor
Kör oldum ya.
Çözüyor, çözüyor,
çözüyor.
Çözüyor, çözüyor.
çözüyor, çözüyor.
Çözüyor oğlum.
Çözüyor, çözüyor, çözüyor. <laughs>
Burada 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 bir şey yok.
Tamam, <laughs> o nereden geldi oğlum?
Solda.
Aha.
Beyler körüm galiba.
Kaldırdım, kaldırdım. Hiç sıkıntı yok.
Uyandım uyandım uyandım.
Günaydın. Günaydın.
Ananı.
Lan.
Ben yine öldüm ya.
Nice, nice, nice.
Neyse güzel güzel.
E, oyundaki yorum.
Ben heal'imi de vereyim de. Bu adam arka... Aa, what are you doing bro?
Ulan yüz
Sen.
Aman.
on can on can.
Yalan, yalan.
Elbow.
Abi dikkat. Abi dikkat.
Canavar geliyor.
Abi.
Bıçaklıyor, bıçaklıyor, bıçaklıyor.
Bıçak bıçak bıçak.
<laughs> Aynı anda bak. bir, iki, üç.
Ama
Lan.
Sage de gülüyor. Beyler bu eli verebilir miyiz?
Nasıl yani?
Verelim işte.
Kanka ne yapalım
Nasıl?
Ne yapalım?
biliyorsunuz mu? Şuraya şuraya beş outlaw geçelim, gelirlerse vuralım.
Vurmayalım.
Eli verelim.
Tamam vur. No scope deneyin, no scope.
Holda, holda, holda.
Herkes, herkes, herkes no scope denesi tutarsa.
Şöyle holda.
No scope deneyin, no scope.
tamam hadi.
No, e, tutarsa, tutarsa alak zaten.
Oğlum bunların hepsi T P'nin içinde. T P'yi direkt
T P spam diyelim, gelin,
Hepsini
tarasak ne olur?
gelin.
mi öldürdük?
Gel, gel.
Yok.
Orb alıyorlar.
Tarıyor muyuz?
No scope deneyin.
Hazır mısınız?
üç, iki, bir.
No scope.
Bence kimse yok burada. Çıktı onlar ama.
Öyle mi diyorsun?
Oradan duyamamış olabiliriz çünkü.
Üç müdür?
Tam köşedeydik ya.
Ne, ne yapıyor bunlar?
Ulti açtı oğlum adam. Bak herkes dürbünsüz outlaw'lara dalıyor adamların üstüne, okey mi?
Dürbünsüz dedi. Dürbünsüz Furkan abi.
<laughs> Çok uzak, çok uzak. Bak yine flash attım bana bak.
Ben körüm ama.
Beyler? Beyler? Kanka lambaya bir kurdu sokayım atayım. Lambada. Lambada. Beyler default default şey. Nice oğlum. Çok iyisin.
Ge Gekko shower, Gekko shower.
Ben overpeek atıyorum.
Çok iyisin, çok iyisin. Gekko flash attı.
Ben C T'ye pushladım öldüm.
Oğlum Spike bendeymiş.
Aa satmayalım, satmayalım.
Biraz sattım galiba.
Gel lambaya gel bir kişi.
Geldim. Brim ultimiz var. Line-up oynar.
Kont
Ulti lazım.
Birim ultimiz var evet.
kontağımdasın. Biri Heaven'a çıktı.
Ben ulti atıyorum bu el. Attım.
Geliyor bir.
Line-up'ın var mı ki Ali?
Evet evet var. Attım şu an. Ultim de var.
Oğlum Gekko bana pompalıyla sıkıyor. Ali line-up bayağı iyi ha.
Bakayım line-up'a.
Abi ulti var. Bir de Eray bir de ulti.
Oy!
Spike istediği yere kurulmamış ya adamın.
<laughs>
Ya abi istediğim yere kurmadık.
Acayip sinirleri bozuldu bu ara.
beş Smurf on el verip maçı kazandık. İnanılmaz havalı maç. Reis aga yanlış anladın.
Kanka bunları kaybetsin ya.
Biraz sevmiyorlar bizi galiba ya.
Yok oğlum adam harbiden sinirlendiler ya bunlar. Ver, bu, bu round'u alalım verelim.
Buranı alalım verelim mi? Ama bence bunlar hak etmedi ya.
Efe aynen Efe.
Uzatmaya mı getirsek ya?
Kanka Sage hak et, Sage hak etmedi de diğerleri de sıkıntı yok gibi ya. Baksanıza oğlum.
Shower var, shower var.
Adam bozuldu biraz.
Yıl bastım. Arkandayım. Arka mı giriyor lan?
Nice oğlum. Bence verelim beyler. Verelim verelim.
Hadi verelim, hadi verelim.
İyi günler. Oğlum bunlar çok...
Bir anda F altı basarım ha.
Bas bas kanka verelim.
Basayım mı? Ha, F beş, F beş diyor yani.
F beş diyor, F beş bastı.
<laughs> Bir bas bas verelim diye.
Bas. Ben de bir heyecanlandım.
Bas, <laughs> bassam orada.
<laughs>
Manyaklar ya.
Oğlum ne garip bir kafileye denk geldik maç.
Kafayı yemişler ya.
Ben oyundan düştüm. Rankları neymiş?
Kanka çocuk plat bir, iki bak
Rankları
Diğerleri?
e, şey düşürmüş bu arada.
diğerleri Bronze Iron.
M M R düşürüp şey yapıyorlar bunlar.
Arkadaşlar rakibimizde Mal Ensar varmış, Melz varmış, Kyrie Cyrex varmış, Zarsurt. Yüksel'in dediği gibi yapıyor olabilirler bu arada. Bazıları hakikaten tek hesap kasmak için beş girip böyle bilerek şey yapıyor. Ama diğerleri de çok da böyle iyi oynamadı aslında, emin değilim. Biz yine de normal konseptimizi devam ettirdik. Bir sonraki videoda Gold'lar olacak.
Biz gerekeni yaptık.
Gold'lara karşı oynayacağız. Fakat Frankfurt'ta girelim. T R'de girmeyelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, umarım sizler için keyifli bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir on beğeninizi alırım. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.